Değerli izleyiciler, tüneli iki yapı olarak görmemiz gerekiyor. Vagonların çalıştığı yapının görüntüsü, dış görüntüsü bu ve onun çekim alanı olarak mekanik düzeneğin olduğu yer burası ve burası tünel. Beyoğlu Tünel 18. Yüzyılın sonlarında katırcıların yukarı çıkardıkları yükleri çekmek, çıkarmak için yapılmış vagonlar tarihsel olarak ilk kez dünyanın ikinci tüneli olarak yapılan Beyoğlu İstanbul Tüneli görüyoruz ve kinetik ve potansiyel enerjiyle çalışan iki vagon, biri aşağı giderken öbürü yukarı geliyor ve şimdi işte yukarı gelen vagonu görüyoruz. Yaklaştı. Ve yolcular iniyor. Zil çaldı ve koşarak yetişenler var. Bu vagon aşağı koşarak giderken o güçle aşağıdaki vagonu yukarı doğru çekecek. Görüyorsunuz, hızla gidiyor. Yuvarlanır gibi giden vagon aşağıdan yukarıya doğru öteki vagonu çekiyor. Sizlere buradan esenlikler dileyerek hoşça kalın diyorum. Bugün 8 Haziran 2022 Beyoğlu Tünel, İstanbul, Türkiye. Tekin Sönmez.